Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz kardeşlerim. Ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz kardeşim? Öpülmeye geldik, öpülmeye yani, ama iyi öptüler kardeşim burada. Arkadaşlar,
Fazla öpmediler ama ya.
kardeşim sen ne zaman yirmi dokuz milyarlık alışveriş yaptın bilmiyorum ama ben ilk defa yapıyorum. Abi sen yaptın değil mi?
Ben geçen sene yapmıştım. Yani.
Arkadaşlar şimdi yanımızda bir pet shopçu kardeşimiz var. Kendisine gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. İlk önce bir tanıştık.
Estağfurullah.
Nasıl tanıştık biliyor musunuz? Adam Netco'ya akvaryum atmış. Akvaryumdan bir başladık kardeşim, toptancıya kadar geldik. Vallahi kardeşim teşekkür ediyorum. Onun da dükkanı var, Lider Pet Shop.
Estağfurullah.
Onun özellikle bir hani böyle detaylı videosunu çekeceğiz. Ama adam ne yaptı biliyor musunuz? Kardeşim dedi, gel dedi ben seni bir toptancıya götüreyim. Lan ben tabii şaşırdım, tamam mı? Yani normalde bir pet shopçu bunu yapmaz. Der ki kardeşim şuraya git, oraya gidersin, seni bir öperler, ondan sonra gönderirler. Sağ olsun geldi.
Tabii. yirmi yedi değil de elli yedi olurdu.
Evet, elli yedi olurdu. Vallahi arkadaşlar bizi getirdi. Yani bize bir abilik etti, bize bir kardeşlik etti.
Estağfurullah.
Abi bir sürü şey aldık.
Bayağı bir şeyler aldık.
Vallahi bir sürü şey. Oğlum bak yine fiyat aklıma geldi. <laughs> Vallahi var ya. Şimdi abi o zaman ne yapalım biliyorsunuz mu? Ee, şöyle en başından başlayalım. Aldığımız malzemelerden göstereyim. Hani sayılarını şu an ben bile hatırlamıyorum. Bir de garip garip isimleri var. Ben kuşçu adamım, ben balıkçı adamım lan. Ben nereden bileyim lan? Adam bana box diyor. Box ne lan? Tabii çaktırmıyoruz arkadaşlar, yani çaktırmıyor ama ne diyor lan bunlar diyor. Neyce konuşuyor lan? Kardeşim böyle bir şey aldık. Bunun için artık hepimiz gireriz yani. Bana illa bunu al dediler. Ben de aldım kardeşim, buraya iki oda bir salon, artık ben burada kuş da beslerim. Sen bilmezsin kardeşim.
Ben bilmem.
Biz zorluk zamanlarında, daha kanalın ilk zamanlarında, tamam mı? Kafesin on beş lira olduğu zamanlarda bir yavru kuşumuz var. Yavru kuşunu leğenin altına koyduk.
Ya.
Ya kardeşim nereden ne? Şimdi box alıyoruz.
Nereden nereye?
Şimdi box, vay ananı satayım, biz de bozulduk, biz de bozulduk. <laughs> Bizi de bozdu, para bizi bozdu. Arkadaşlar valla şuradan başlayayım o zaman. Yani ben konuşmaya başlarsam biz burada elli dakika konuşuruz. Kardeşim sonra ne konuştuğumuzu da anlamıyorum. Ama bir sürü anlatıyoruz. Şimdi abi şuradan başlıyorum. Burada ne var abi? Sen buranın dilini biliyorsun. Bana bir anlat.
Bunlar açık tuvaletimiz.
Vay kardeşim abi.
Kedilerimizin pislediğini, yani
Öyle hayvansı arkadaşlarınız varsa arkadaşlar onlara da verebiliriz. Ya kardeşim sadece hayvanlara vermiyoruz. Kanka bunun...
kedilerimizin tuvalet ihtiyacını giderdiği kap bu.
Oğlum bunun altı nerede?
Bunun altı şurada.
Ya kardeşim bizi dolandırdılar ha.
En altta. Bak şurada. Bunlar alt kabı. İçinde küreği de var.
Bunun küreğini bize veriyorlardı değil mi?
Tabii hediye.
E, o kadar <laughs> aldı kardeşim, kürek geliyor ya.
Küreği falan hediye. O da hediye olsun değil mi?
O da kürek geliyor.
Aynen öyle.
Burada arkadaşlar küçük boxlardan var. Bunlara kedi koyup taşıyoruz.
Aynen.
Sonra burada ben de bilmiyorum kardeşim, çaktırma.
Bunlar büyük tuvaleti.
Aa kardeşim buraya burada bir sikiyor <laughs> ya, öyle böyle değil. Sonra bunun
Yani buraya bazen biz bile ihtiyacımızı giderebiliriz yani tuvalet ihtiyacımızı. O kadar büyük.
abi iki oda bir salon. Yani bak, hem lider pet shop var hem YouTuber pet shop var kardeşim.
Aynen öyle. Aynen.
Buraya şaka maka bir yana kardeşim ben bunları biliyorum. Az çok araştırdım. Yani bakmayın goy goy yapıyorum. Sonra alta yazacak ama madem bilmiyorsun niye açtın? Var var öyle insanlar çıkar.
Vardır.
Arkadaşlar bunlardan aldık kardeşim, yine bunlar müthiş şeyler. Bunlardan bir bahset kardeşim.
Bunlar kedi maltımız. Kedileri ödülü için. Nasıl biz yemekten sonra bir kendimizi ödüllendiririz ya, tatlı matlı yeriz. Bunlar da kediler için vazgeçilmez bir ödül.
Aa kardeşim baktım kedin seni mutlu ediyor. Sen de diyeceksin ya dur ben şu pezevenge bir tatlı bir şey vereyim de o da keyiflensin diyeceksin.
Tabii.
Arkadaşlar Burada güvercin eşyası var kardeşim, biz güvercinci değiliz. Yani kardeşim güvercinle ne alakamız var ya? Burada yine arkadaşlar aktarımız var. Ondan sonra bunu satmışlar kardeşim, yoksa bize iteleyeceklerdi kardeşim.
Onu yoksa biz... <laughs> Evet.
Allah'ıma bin şükür. Kardeşim şimdi biz bunu alsaydık bunun parasını nasıl ödeyecektik bak. Sen söyle.
Biliyorum. Nasıl ödeyecektik?
Abi yirmi dokuz milyar harcamızı oradan artık girerdi, delik böyle olmuş.
Onu da öderdik ya, o kadar.
<laughs> onu, onu da öderdik herhalde bir şekilde.
Aynen.
Arkadaşlar ama vallahi ilk geldiğimizde kimse yoktu. Dedim ki bunlardan biraz cebimize koyalım dedim lan. Abi ya alıyoruz ya, bunlardan aldık.
Evet. Bunlar mal.
Kapalı yem alıyoruz artık kardeşim.
Aynen.
Hey yavrum bey.
Sen bir de mallar dükkana gelince gör.
Değil mi? Bu akşam alacağız arkadaşlar, inşallah gelecek.
Yani bir kamyon mal gelecek. Akşam da bir şey yaparız.
Ee, beraber seninle açarız abi.
Aynen.
Burada yine on kimse de yok lan.
Ürünleri açarız tek tek Allah'ın izniyle.
Şş.
Onu aldık mı?
Sen, sen, sen şunu bir al, sen şunu bir tut.
Sen görüşürüz. Ben çaktırmıyorum.
Sen, yo yo sen beni göster. Onlar zaten alışık arkadaşlar. Bunlar biliyor ya, biz dızcıyız lan.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi yirmi dokuz bin ne çıktı?
yedi bin ne? yirmi dokuz bin yedi yüz elli mi neydi?
Onu arkadaşlar şimdi yirmi beş milyara düşüreceğiz. Aa kardeşim biz...
Aynen. Nereden koparsak kârdır. Bu biraz patlak herhalde, dökülüyor baksana.
Tabii lan. Lan olsun ona ne satayım, adamlar ağzımıza sıçacak.
<laughs> Neyse bu patlakmış. Sağlam almamışız.
Biz mi yaptık?
Değil mi?
Vallahi ben yaptığımı hatırlamıyorum.
Biz, biz görmedik.
Neyse buraya bir fırça vururlar. Ha, o kadar olur ya.
Aynen öyle.
Çok sağlam mal satıyoruz ama bak. Özellikle görün kardeşim bunlar hep bak. Şimdi bu haram mal oldu, artık burnumuzdan geldi. <laughs> Artık bu burnumuzdan, bunu helal etsinler. Başta söyleriz.
Aynen.
Bunlardan aldık mı kanka?
Bunlardan aldık tabi.
Neyden almadık ki kardeşim? Neyden almadık?
Bunlar da önemli ama. Yavru kedi köpekler için. Devam sütü.
Arkadaşlar ya işte sen çocuğuna süt veremezsin.
Devam anne sütü deriz. Ya. Ya.
Elin kedisi süt içer.
Ya.
Kardeşime bak, gör bunları gör. Zalim hayat.
Şunlardan aldık.
Arkadaşlar konserve aldık. Kardeşim biz eve et konservesi alamıyoruz. Bu pezevenkler somonlu yiyorlar. Yani ben çözemedim kardeşim, bu ilahide kedi olarak gelseydik dünyaya. Bundan daha iyi yani. Nelisi var? Ölçülüsü var kardeşim.
Vallahi kuzu, tavuk, somon, ciğer.
Hey yavrum, soruyorum, somonu ne zaman yediniz?
Vay, iki sene olmuştur. Ya.
Kardeşim bu nedir lan?
Bir, bir, bir kedi olamadık.
Vallahi bir kedi olarak gelsin. Kardeşim burada Nick'i Nick'ini aldık.
Aynen.
Nevşehir'de bir şey vardı kanka. Waffle'cı vardı, adam yazmış Mickey Nick'ini yediniz mi?
Bikini kini.
Adamın şeyi tabelasında Mickey vardı. Kardeşim bu nasıl bir gönderme? Bu nasıl bir satış stratejisi lan?
Evet.
Kardeşim burada yine bize sattı. Bak abi hep patlak. Bu, bu nedir lan?
Evet, bunlar, bunları biz almayacağız.
Hadi hadi yine yine kardeşim bir milyarı hallettik.
Aynen.
Arkadaşlar bunlardan aldık mı? Bundan da aldık.
Aldık.
Bu burayı kim yaptı lan? Oğlum ayıp denen bir şey var adamın dükkanında.
A- a- ayıptır abi. Kim yapmış bunu?
Oğlum şaka maka burayı çok kötü yaptı ya. Buranın içine sıçtık ya.
Hı. Neyse biz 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 yapmadık onu.
İnşallah. Değil mi? Biz, biz buraya mı geldik? Oğlum adam bu videoyu izler lan.
<laughs> Asıl asıl babalar ya.
Şurada fırça var lan. Oğlum fırçanı sokuyor. Kardeşim hakkınıza küsün yani. Bak bir fırça atacaktım oraya. Ama nasibinizde yokmuş.
Asıl ürünler yan tarafta.
Abi yan tarafa gidelim.
Adamlar aldıkça ilerliyorlar arkadaşlar. Şimdi burayı almışlar. Burayı almışlar. Yani Lider Pet Shop bile şaşırdı. Dedi ki lan dedi, burayı da mı aldınız? Orayı da almışlar.
Aynı o. Oradan benim de haberim yoktu.
Arkadaşlar yan tarafta bir şey dökülmüş. E, yem dökülmüş. Yani valla kim yaptı bilmiyorum.
Bir paketten patlamış.
Allah Allah.
Şimdi birisi şöyle almış, tamam mı?
Ha.
Giderken altına ben bir yapmadım onu.
Ha.
Yok kanka bilmiyorum. Biz öyle şey yapmıyoruz. Şimdi arkadaşlar birisine yıktığımıza göre olayı artık biz yapmadık kardeşim, biz helallik mi isteyeceğiz? Biz sanki biz mi yaptık?
Aynen.
Yaparken gördüler mi? Yok.
Yok.
Ama videosu var işte.
Neyse orada kamera kayıtlarımız varmış. Oradan bakarız.
Arkadaşlar nane yedik. <laughs> Borcumuz otuz beş milyar. Arkadaşlar buradan ne aldık? Yine buradan görmüş olduğunuz hepsini. Sizin eviniz var mı?
Yok.
Benim yok kardeş.
Kirada oturuyorum.
Kedinin evi var lan.
Ya.
Ee, hem de üç tane. Arkadaşlar bunlardan aldık. Şundan aldık. İki katlı kardeşim. En son ne zaman iki katlı ev gördüm. Bak aldım demiyorum. Kiraya da girdim demiyorum.
Ya.
Kardeşim yine burada şampuanlar var. Bunu bir sıkıyorum. Mesela kedi neyi sevmez? Suyu sevmez. Buna bir sıkıyorsun kardeşim. Sanki ben de var ya elli yıldır kedi besliyorum. O kadar da sahtekarım yani.
Sen alıştın bu sektöre ya.
O kadar da sahte. Bunu bir sıkıyorsun kardeşim. Kedi suyunu istemeden şampuanıyla temizleniyor. Şimdi kediyi suya bir seni mahveder. O yüzden bundan alabilirsin.
Evet.
Ay kardeşim ay, benden olur lan sanki. Arkadaşlar yine böyle faremiz var. Bunu kedinin önüne bir atıyorsun. Evin anasını satıyor kardeşim. <laughs> Artık bunu yakalayacağım diye var ya hepsinin üstünden geçer. Burada başka ne var kardeşim? Tasma, top. Kardeşim böyle dünya dünya var kardeşim. Ben almak istedikten sonra var ya hayvanın çeşidinin sınırı yok burada. Hadi buraya bir reklam kardeşim, hadi hadi buraya bir reklam. Bakayım şöyle başka bir yer, bir şey gösterdik mi kaçırdığımız. Vallahi arkadaşım bak görüyorum adam buraya bundan da aldık.
Bunu aldık değil mi?
Abi bizimki kaplan ya olan bizi çekiyor. Kardeşim şuraya çek resmen var ya ifşamızı çekiyor ama.
Sana köpeği verdim. Köpeği.
Arkadaşlar kaplanlı aldık.
Sana köpek verdim.
Ne yaptın peki?
Köpek verdim sana. Köpek suratı.
Evet arkadaşlar kedimize köpek olmazsa olmaz. Yani şimdi zıt olması lazım. Her işimizin nane yemiş olması lazım. Yoksa rahat edemiyoruz yani bir işimiz düzgün olmaz. Şimdi burada ne var? Şimdi ben bu kutuların her birine girersem nane yeriz ama koku giderici. Yani bu şimdi bu neydi kardeşim? Bunu bir anlat. Sanki ben bilmiyorum zannetmesin.
Anlat üstadım.
Oğlum kimse bilmiyor lan. Lider Pet Shop'a ben topu atıyorum, o bilmiyor. O toptancıya topu atıyor.
Anlat üstad.
Kokunun idrarı vesaire. Yani dış kısım bıraktığı yere sıkıyorsun, kokuyu direkt kesiyor.
Ulan ben az daha şey diyecektim ha.
Hmm.
Oraya sıkıyorsun oraya gel. Kardeşim Allah'tan kardeşim Allah'tan dememişiz o diğer üründe. Olur kardeşim bin tane kalem ürün var. Ben nasıl? Ama bileceğiz. Şu an kardeşim burada tasmalar var. Allah şahit az önce ne oldu biliyor musun? Şimdi bana bunlar small small anlatıyor. Ha small dediği tasma şu kadar. Lan diyorum kendime soruyorum tamam mı? Ya diyorum bunlar bizi herhalde iteleyecek. Neden? Kardeşim tasmanın boyu bu kadar. Lan ben diyorum bu adam böyle mi taşıyacak? Kardeşim meğerse bu boynunaymış. E nereden biliyorum oğlum ben köpek mi besledim? Orada şimdi böyle böyle tasma almışlar tamam mı? Ben de zannediyorum bunlar birleşik. Bunlar nasıl oluyor biliyor musun? Bunu satıyor sana. Bir de şundan sat. Ya kardeşim ey maşallah ey maşallah. Bunu aldığın zaman bunu da almak zorundasın. Çünkü bu birleşik değil. Kardeşim pet shop sektörü bozulmuş bozulmuş.
Kardeşim şurada ot var. Dedenizin tarlasında dedeniz görse ağzınıza sıçar. Ama satın alıyorsunuz. Yani ben alırken içim acıdı. Size nasıl satacağım ben de bilmiyorum. Satarız.
Satılır.
O kirayı ödemem lazım.
Tabii.
O, o kardeşim ben mi açtım bu dükkanı? Aç abi aç. Açtım kardeşim. O kadar ürün aldık. Bu hediye.
Ha, arabayı hediye ettiler.
Bunun, bunun kendisi zaten o kadar değil. Arkadaşlar yine buradan ne Japon yemimiz var. Zaten Japon koymuştum ya. Ondan sonra Allah çarpsın yoruldum lan. Arkadaşlar burada yine tüy şeyi falan var. Kardeşim saçımızı taramaya tarağımız yok evde. E kardeşim üstümüzdeki kılları siliyoruz. Böyle de kokoş olduk yani. Şimdi burada ne var? Aynı ürünün bir değişik versiyonu. Bunlardan da aldık. Kardeşim bunların hepsinden aldık. Bunlar vitamin, oyuncak. Yani kedi şimdi böyle yaptığı zaman mutlu oluyor. Ulan ne kadar az şeyler istiyor lan kediler değil mi? Ay yavrum sen bundan mutlu olur musun?
Aynen.
Ben olamam.
Ben olamam.
Olurum oğlum, yirmi liraya oyuncak mı aldık lan? Arkadaşlar şöyle bakıyorum başka ne var? Vallahi bunlar hep vitamin arkadaşlar. Kedilerimize vitamin vereceğiz. Biz yemeğe portakal bulamıyoruz. Kedinin vitamini var. Ey yavrum ey. Burada yine kafeslerimiz var. Çift tane kafeslerimiz var. Oo içinde su, şeyler de mi var bunun? Yemlikler falan var.
Tabii her şey var.
Ay yavrum ey, adamlar satıyor diye. Arkadaşlar burada papağan kafesimiz var. Kediyle birlikte o kafeslerde de yaşıyoruz. Bayağı büyükler. Burada yine oyuncak domuz satıyorlar kardeşim.
Domuz olmamış.
Lider Pet Shop, sen buna ne diyorsun şimdi?
Ben yakıştıramadım.
İptal, iptal. Arkadaşlar bir de böğürüyor ya. ya. Ha buraya bak, burayı nasıl geçiyoruz lan? Biz kuşçuyuz lan. Kardeşim burada yine metilen mavisi. Ondan sonra kardeşim burada yine vitaminlerimiz. Yok işte astımı, yok ondan sonra ishali, misali, hepsinin ilacı var. Yani vitamin. Bunları verdiğin zaman hayvan diyor ki lan dünya varmış lan diyor. Kardeşim ya ben diyor iyi oldum lan diyor. Veterinere gitmeme gerek yok diyor. Ne oluyor kardeşim? Veteriner parasından girdi. Ya kardeşim biz bunu boşuna mı aldık lan? Şimdi kardeşim yine burada yemmem var. Ondan sonra burada da yem var. Kardeşim sen dersen ki ben biraz kokoşum. Biraz benim yemim kapalı olsun. Kardeşim bunu alan kokoş da balığın kokoşçusu olmaz mı? Olur. O yüzden kapalısından aldık. Dediler ki al. Hiç neden diyemedim. Adam yazıyor. altı yazıyor. Lan niye beş değil lan? Oğlum normalde beştir on. on dese anlayacağım. beş dese altı ne lan? Diyor ki ben şuradan gördüm diyor.
Abi,
Bakıyoruz gördüğü yere. Orada da beş yazıyor.
abi kolisi on ikili ya. Benim kafam hani yarısı olsun diye altıya gidiyor.
Kardeşim bir şey diyemiyorum yani.
Neden on iki?
Bak beş okey yani tam sayıdan gidersin ya. Adam altı diyor yedi.
Değil mi?
Böyle olmaz. Kardeşim burada yine aa daldarı.
Plus ürün.
Görüyorsunuz. Yani bunu anlatmaya gerek yok. Bu zaten kendisi diyor ki bana elleme ben dolarım diyor kardeşim.
Ondan sonra yani yine burada toplarımız var. En son beş yıl önce topum vardı. Şimdi kedimin yirmi tane topu var. Kardeşim ben hayatı yaşamamışım ki. Yalan kardeşim, geçen Nusret'ten resim atıyorduk. Şimdi diyoruz ki bizim topumuz olmadı. Acıdı. Kardeşim biz de bozulduk. Biz de bozulduk. Şimdi yine burada malzemelerimiz var kardeşim. Sanırsın veterineriz ama bizde de gazlı bez var kardeşim. Ee, <laughs> oğlum, bizde her ayak var. Her... Kardeşim kedin sıkıntıya mı girdi? Gel bize.
Bu kadar basit.
Hallederiz. Şampuanla ilk önce bir temizleriz. Yaralarına bakarız. E, bir vitaminleriz. Seni bir milyar ettik. Ya kardeşim bu o kira ödenecek. Şaka maka bir yana arkadaşlar. Yine her türlü malzemesini koydum dükkana. Burada ne gösterdiysem hepsinden aldım. Yani kardeşim bende yoksa net buraya gelme. <laughs> Vallahi adam şu an kal- Arkadaşlar buraya da gelin. Ama perakende satıyorsunuz mu?
Yok.
Gelmeyin ha, o zaman bana geleceksin. Ha, nane yediniz oğlum.
Perakende biz direkt sana yönlendiririz.
Nane yediniz oğlum, yine bana geldiniz. <laughs> Arkadaşlar burada yine değişik değişik. Bunlardan bir bahset bakalım Lider Pet Shop.
Onlar ödül siti.
Kardeşim hep her şeyin ödülü var. Bir ödülü biz alamadık.
Ya.
Bu şöyle bir bakayım başka neyimiz var. Bunlardan hep bahsettiğim gibi kardeşim burada yine kime ne kadar öptülerse. <laughs> Beni iyi öptüler. yirmi dokuz milyon ne lan? Daha da öpecekler. Vallahi arkadaşlar şöyle bakıyorum. Baş, ha buradan bahsedeyim arkadaşım, o kadar mama aldım ben, bu mamalara para verdim ya. Arkadaşlar ne kadar mama varsa hepsinden aldım, hepsinden. Yani şunlardan mı?
Çorbalardan bahset. Ha.
Kardeşim hayvanın çorbası var. Ramazan şeyinde ayında kardeşim ilk önce hayvanınıza bir çorba içireceksiniz. Adamın midesi nane yer kardeşim. Adamın psikolojisi bu. Bak bundan alıyorsun. Oğlum şaka maka size bir şey. Ben hobiden geldiğim için oğlum diyorum hayvanın çorbası var lan diyorum. Şaşırıyorum tabii de fiyata bakıyorum.
Aynen.
Daha da şaşırıyorum kardeşim. Vallahi arkadaşlar durumlar bu şekilde. Her şeyi aldık. Şu yukarıda kafeslerin hepsini aldık kardeşim. Bunların hepsini dedim ki alalım. Şöyle kardeşim hayvanın şeyi var ya. Hayvanın stiksi var kardeşim ya. O, bu stix de nasıl bir kelimeyse her şeye koyuyorlar. Ben anlamadım. Bundan kıtır kıtır yiyor. Bundan da aldık. Almadığımız bir şey var mı? Yok. Şu en son bunu satacaklardı.
Yok benim.
Allah'a çok şükür imana geldiler.
Var mıydı? Var mı sende onda?
Varmış. Adam bendekini benden iyi biliyor kardeşim. Hamak aldık lan, hamak. Benim evimde hamak yok kardeşim. Kedimizin hamağı var lan. Böyle bir şey olabilir mi? Bak şurada yapılmışı var. Size yapılmışını göstereyim oğlum. Yalnız kameramız sanki biraz kardeşim yıkılıyor gibiyiz ya. Arkadaşlar şurada bir hamamımız var. O hamaktan da aldık. Ha Allah çarpsın şöyle bakıyorum dükkanı dizmişiz oğlum. Adamlar bunlar lan. Toptancı olmuş. Abi ben de beş tane aldım oğlum, ne olmuş adam elli tane aldıysa ya. Aramızda beş tane ne kırk beş tanecik fark var, bir şey olmaz ya. Ne diyorum kanki?
Bence çok güzel fiyata güzel bir ticaret yaptık.
Oğlum biz bugün pet shop show yarın şey oluruz lan.
Yarın belki toptana gireriz.
Yarın toptancı olur.
İkinci, ikinci videomuz toptan <laughs> olur herhalde.
Kesinlikle. Kardeşim şöyle insanlar var. beş tane kuş alıyor. Adam hobiciyim demiyor, üreticiyim diyor. Kardeşim ben de bir beş tane daha alıyorum. Toptancı olurum.
Adamların hemen karşı tarafında bak boş alan. Aç gösterir. Yarın buraya ben bir çadır vurarım. O Suriyeliler buraya ben niye vurmuyorum? Hemen burada kardeşim karşılarına toptancı. Zaten bunlar adamı çekiyor. Ben de karşıdan arkadaşlar bağırırım. Allah arkadaşlar durum böyle şaka maka. Kanki biz neredeyiz şimdi? Pet shop açacak kişiler için.
Ankara Yenikent'teyiz.
Ankara Yenikent'te yer burası. Detaylı bir adres vereceğim mi adamlar gezerek mi diyorsun?
Yok, adamlar gelmesin, sana gelsinler vatandaşlarımız.
Ha, yok, pet shop açacak olan kişiler.
Ha şöyle yapalım, Yenikent Sanayi
Arkadaşlar burası lafını böldüm kusura bakma. Kanka tek satmıyorlar, sadece pet shop açacaksanız gelin.
Yenikent Sincan Sanayisi'ndeyiz biz.
Yenikent Sincan Sanayisi.
Hı hı.
C G P depo.
C G Pet Depo olarak konumdan bize ulaşabilirler.
Arkadaşlar duydunuz, buradan eğer pet shop açacaksanız ulaşabilirsiniz, gelebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim kardeşim, bir like atın. Bak, bir bin like atın kardeşim, tamam mı?
Aynen.
Ee, valla her şeyi gösterdiğimi düşünüyorum. Güzel de bir video yaptık. Teşekkür ediyoruz. Bize yardım eden arkadaşlarımız olsun. Bizi buraya getiren yine Lider Pet Shop'u olsun. Hepsinden Allah razı olsun. Ee, burada ikramlarını yaptılar. Kardeşim yaptıkları hallen bunu ödedim mi? Yoksa Allah'ıma kitabıma var ya, buradan kasa arkası kardeşim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Arkadaşlar almaya devam ediyoruz. Part iki ile devam ediyoruz ama bunu da diğer videoya eklerim.
Şunları al.
Baba nasıl alıyoruz kardeşim? Arabayı gördün mü? Ey yavrum nane yedik.
Şunu da alalım.
Hepsini dolduruyorlar.
Tamam. Köpek birer tane yaptım köpek.
Köpeği de ekledin mi abi? Tamam. Tamam.
Şöyle göstereyim abi, yem kutuları falan her şey orada. Burada da kalan malzemeleri alıyoruz. Daha motorlar vesaire de alınacak. Oralarda size gösteririm.